Görüyorsunuz ki 30 abone olduk. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuza devam edelim. Burada attığım en son dünkü video var. Bugün de video atacağım ama bu 30 aboneye özel. Gördüğünüz gibi. Çıkalım şuradan bir Brawl Stars gir. Gir. Nerede Brawl Stars? Burada. Bugünkü videoda sizlerle beraber tabii ki de bir şey yapacağım. İlk bir videoyu dur. Evet arkadaşlar, girdim. Eğer kulübümüze katılmak istiyorsanız bakın gördüğünüz gibi burada kulübümüzün adı yazıyor. 12 kişilik 61.000 kupa, 61.792 kupa. Çok iyiler adı. Siz de arayıp hemen kulübümüze katılabilirsiniz. Burada kuzenim var. İlk baştaki. İkincisi benim. Üçüncü olan da benim bir hesabım. Dördüncü olan da bir hesabım. Beşinci olan bir arkadaşım. Altıncı olan arkadaşım. Yedinci olan da arkadaşımın. Sekizinci olan arkadaşım. Dokuzuncu olan kuzenim. Üçüncü olan arkadaşım. 12. olanı da atabiliriz. O zaten bayağıdır girmiyor. Şuraya atalım bunu. Evet, at. Atalım bunu gitsin. Zaten. Şuraya gir. Biraz bir şeyler yapalım. Maça girelim. Kupa alalım. Evet, alalım alalım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like da atın. Like'larınızı bekliyorum arkadaş olduk kısmını. Şöyle. Bunu alalım. Arkadaşlar sonra bitiririz onunla. Dal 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 dal. Mortis arkadaşlık yapıyor. Hayır.
Get away from me!
Allah, ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yardım edin. Arkadaşım yardım et. Arkadaşım, arkadaşım. Allah. Yardım eder misin? Arkadaş. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Kaç kaç. Ortada kaldı. Oy.
Get away from me!
Bayağı kötü oldu. Bu arkadaş sevdim bak, bu arkadaş iyi imparator.
I am a creature of the night.
Gel imparator, imparator, imparator.
Leave me alone! Leave me alone!
Dördüncü olduk. Evet.
You can't make me!
Dur bakalım görev var mı? Dondu ya. Oy. Bu görevler daha sonra yapıyorum, bayağı varmış. Görev yapmıyorum tabi arkadaşlar. Pek yapasım gelmiyor. Ve ben Brawl Stars'ı pek sevmiyorum. İlgilenmiyorum. Bir mega kutu olunca iyi oluyor. 26 günde bu Brawl Pass'i bitirmeliyim. Bayağı gerideyim. 60'da olanlar var ya.
YOLO! Woo!
Kendimize arkadaş bulsak bayağı iyi olur. Bu arkadaşlık nedir bilmiyor. Hani bu arkadaşlık bilmiyorum. Peki.